Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları T T A Y T Geometri Soru Bankası'nın dairede alan kısmı ile birlikte test birimiz var arkadaşlar. Hemen soru bir ile başlayalım. Çapı diyor on iki santimetre olan dairenin çevresinin alanına oranı sayıca kaçtır diyor. Hemen R'nin o zaman ne olduğunu söylersiniz. iki R on iki ise R'mizin altı olduğunu söylersiniz. Çevresi arkadaşlar nedir? iki pi R'dir. Peki alanı nedir arkadaşlar? Pi R karedir. Buradan baktığınız zaman pi'ler gider. R'lerden bir tanesi gider. iki bölü R gelmiş olacaktır. O da iki bölü altıdan dolayı bir bölü üç sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim iki numaralı sorumuza. O A B doğrusal olmak üzere A B'miz altı birimmiş. Buna göre iki dairenin çevreleri farkı soruluyor. Hemen küçüğün yarıçapına R bir diyorum. Büyüğün yarıçapı arkadaşlar R bir artı altı olmuş oldu. Sizlerden istenen çevreleri farkıydı. O zaman iki pi R bir artı altı eksi iki pi R bir diyoruz. Açtığınız zaman bunu iki pi R bir artı on iki pi eksi iki pi R bir. O zaman bunlar gitmiş oldu. Cevabımız on iki pi olarak ortaya çıkmış oldu. Gelelim üç numaralı sorumuza. Arkadaşlar zeminde bulunan diyor A noktasında teğet olan diyor üç santimetre yarıçaplı diyor dairesel tekerlek diyor. iki tam tur atıp duvara çarparak duruyor. Buna göre A noktasının diyor duvara uzaklığı kaç santimetredir? Şimdi iki tam tur atıp sen bu duvara vuruyorsan o zaman yarıçap üç, yarıçap üç olacaktır. Bakın burası iki tam tur atmış oldu. O zaman arkadaşlar buradan buraya ne olmuş olacaktır? iki pi R'den iki tane olmuş olacaktır. O da on iki pi'dir. E şimdi arkadaşlar üç santimetrede burada yarıçapımız vardı. O halde ne oldu? on iki pi artı üç birim sizlerden istenen yanıt olmuş oldu. Gelelim dört numaralı sorumuza. Beşgen vermiş. Bu beşgenin arkadaşlar içerisine bir daire çizmiş. Bu daire A D yaylı E merkezli daire diliminin diyor alanı kaç birim kaç santimetre karedir? E beşgeni beşe böldüğüm zaman çevresini bir kenarının beş olduğunu söylersiniz. E burası da yüz sekiz derece olduğundan dolayı bir iç açımız. O zaman pi r kare yüz sekiz bölü üç yüz altmış dersek hemen otuz altıya bölüyorum üç, otuz altıya bölüyorum on. Buradan beşe böldüm arkadaşlar iki, on beş pi bölü iki sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim beş numaralı sorumuza. Arkadaşlar iki yüz kırk derece ise bu taraf ne olacaktır? yüz yirmi derece olmuş olacaktır. R R otuz otuz yüz yirmi üçgeninden bu taraf ne olmuş olacaktır? R kök üç olmuş olacaktır. O zaman R on iki bölü kök üçten R'miz dört kök üç gelmiş olacaktır. Benden istenen daire diliminin alanı arkadaşlar pi r kare dört kök üçün karesi iki yüz kırk bölü üç yüz altmış diyorum. Hemen sadeleştiriyorum iki bölü üç. Hemen e, buradan pi çarpı kırk sekiz çarpı iki bölü üçten üçe böldüğüm zaman on altı, on altı kere iki otuz iki pi sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır.
Gelelim altı numaralı sorumuza. A B C eşkenar üçgen. C merkezli çeyrek daire verilmiş. Buna göre sizlerden istenen arkadaşlar boyalı bölgenin alanı nedir? Eşkenar üçgense o zaman burası altmış derece. Burası o zaman otuz derecedir. Yani otuz derecelik dilim isteniyor. on ise arkadaşlar o zaman yarıçapımız ne olmuş olacaktır? altı. O zaman buradaki alanımız pi r kare otuz bölü üç yüz altmıştan düşündüğünüz zaman bir bölü on iki, otuz altıyı on ikiye böldüğünüz zaman üç pi sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim yedi numaralı sorumuza. yedi numaralı sorumuzda ise sizlerden istenen C E yaylı diyor. Gri renk ile diyor boyalı daire diliminin alanı kaç santimetre karedir? A E'miz ne vermiş? altı. Demek ki yarıçapımız altıymış. O zaman burası da altıdır. Dikdörtgen olduğundan dolayı burası doksan ise o zaman burası otuz derecedir. Ve otuz derecelik gene dilimin alanı pi r kare otuz bölü üç yüz altmıştan arkadaşlar. Sizlerden istenen alanın üç pi olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Geldik sekiz numaralı sorumuza. O A dört santimetre kırk beş derece denmiş. kırk beş derece ise o zaman bu yay doksandır. Merkez açımız doksandır. O zaman sarı renkle boyalı olan bölge pi r kare doksan bölü üç yüz altmış deriz. Hemen bir bölü dörtten arkadaşlar dörtler gider. Sizlerden istenen yanıtın dört pi olduğunu söyleyebilirsiniz. Geldik dokuz numaralı sorumuza. Şekil birde verilen diyor ön yüzeyi diyor gri, arka yüzeyi ise diyor mavi renk ile diyor boyalı olan diyor. Yarım daire biçimdeki karton diyor. O D boyunca diyor katlandığında diyor şekil ikide şekil iki elde edilmektedir diyor. Buna göre diyor şekil ikideki diyor boyalı bölgeler üzerine belirtilmiş alanlara göre diyor alfa açısı kaç derecedir? Arkadaşlar hemen sen bunu geri açtığın zaman buradaki alanın ne olduğunu söylersin, üç A oldu. Peki toplam alanımız ne? Bakın altı on A. on A kaç derece tekabül geliyor arkadaşlar? Dikkat edin. yüz seksen derece tekabül geliyor. Peki alfa derece kısmının alanı nedir? Dikkatinizi çekelim. yedi A'dır. Bakın burası üç A'dır. Dolayısıyla yedi A'ya alfa derece denk gelir diyoruz. Buradan orantımızdan arkadaşlar hemen on sekiz çarpı yedi senden istenen yanıtı vermiş olacaktır. yüz yirmi altı derece istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim on numaralı sorumuza. Bir kare verilmiş. Karenin diyor ki iç teğet çemberinin merkezi diyor. Çevre A B C'de yirmi dört santimetreymiş. Buna göre turuncu renkli boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Hemen yirmi dört ise bir kenarımız ne olacaktır? yirmi dördü dörde böldüğümüz zaman altı olmuş olacaktır. Peki bir kenarım altı ise yarıçapım ne olacaktır? Arkadaşlar R R'den iki R'miz altı ise R'mizin üç olduğunu söyleyeceğiz. O halde arkadaşlar şu turuncu bölgenin alanı nasıl buluruz dersem pi arkadaşlar R kare bizim dairenin alanı vermiş olacaktır. dokuz pi. Peki toplam alanımız arkadaşlar nasıl buluruz? altının karesi otuz altıdır. O zaman otuz altıdan dokuz pi'yi çıkararak sizlerden istenen turuncu bölgenin alanını bulmuş oluruz deriz. Gelelim on bir numaralı sorumuza. O bir ve O iki merkezli çemberler T noktasında teğettir diyor. Buna göre A V uzunluğumuz on ikiymiş. Hemen yarıçapımız ne olur?
altı, altı olacaktır. Hemen şöyle birleştirecek olursam yarıçaplarımız üç, üç olmuş olacaktır. Pembe renkli bölgenin boyalı bölgenin alanı soruluyor. Hemen yarım dairenin alanı pi r kare bölü ikiden dairenin alanını çıkarmış olacağım pi r kareyi. O da ne olacaktır? on sekiz pi'den dokuz pi'yi çıkardığım zaman senden istenen yanıtın dokuz pi olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyoruz. Gelelim on iki numaralı sorumuza. iki santimetre dört santimetre verilmiş. Buna göre O merkezli çeyrek dairenin diyor verilenlere göredir sarı bölgenin alanı nedir? Hemen yarıçap lazım bizlere. iki, dört, hipotenüs ne olur arkadaşlar? Küçük olanın kök beş katından iki kök beş olduğunu bakın söylersiniz. Arkasından o zaman çeyrek dairenin alanını bulmak için pi r kare bölü dört dersiniz. Dikdörtgenin alanı ise iki çarpı dört dersiniz. Bunu çıkardık mı sarı bölgenin alanları gelmiş olacaktır. O da ne olacaktır? beş pi eksi sekiz sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Evet canlar, bugünkü testimizin sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşmek